Çanakkale'nin Yenice ilçesine bağlı Seyvan ve Çakıroba köyleri arasında bulunan bir cami mezarlığında yaşanan paranormal olaylar. Korku filmi senaryolarını aratmayacak, duyan herkesin tüylerini ürperten cinsten bir vakka. Issız Cuma mezarlığında birleşen anne ve bebeğinin mezarları. Çanakkale'nin Yenice ilçesine bağlı Seyvan ve Çakıroba köyleri arasında bulunan bir cami mezarlığında yaşanan bir olay, duyan herkesin tüylerini ürpertmektedir. Adının Issız Cuma Cami Mezarlığı'nda yaşandığı söylenen sır dolu olay çok uzun yıllar önce gerçekleşmiş ürkütücü bir hikayedir. bin üç yüz otuz beş yılında yapılan caminin etrafında başka bir yapı bulunmadığı için Issız adı verilen caminin avlusunda ise bir mezarlık bulunuyor. Bu mezarlık ise altı yüz seksen yıllık. Tüyleri diken diken eden sır dolu olay ise anne ve bebeğinin birbirinden ayrı yapılan mezarları her seferinde yeniden birleşmesidir. Bu mezarlığa defnedilen bir anne ve bebeğinin ilginç bir hikayesi var. Anne ve bebeğinin birbirinden ayrı yapılan mezarları tanıklara göre her seferinde yeniden birleşmiştir. elli iki yıl önce bir kız bebek dünyaya getiren Hatice E, doğumun ardından yaşamını yitirirken Ayşe adını verdiği bebek de kısa bir süre sonra hayata gözlerini yumar. Ayşe bebek annesinin bulunduğu mezarlığa defnedilir. Ancak birkaç gün sonra ziyaret için giden yakınları gözlerine inanamaz. Mezarların birleştiğini gören yakınları mezarları ayırır. Fakat tekrar ziyarete geldiklerinde yine birleşmiş olduğunu görürler. Bu olay birkaç kez daha tekrarlandıktan sonra yakınları anne ve kızın mezarlarını olduğu şekilde bırakmaya karar verirler. Mezarlığı ziyaret edenler de bu ilginç olay karşısında şaşkına dönmektedirler.
Seyvan köyünde yaşayan bir kadının anlattıklarına göre buraya ilk önce annesini koymuşlar. Çocuk biraz yaşamış. Çocuk öldükten sonra onu da yanına gömmüşler. Sonra iki mezar birleşmiş. Böyle yamulmuş yani. Bunu düzeltmişler. Gene gelmiş. Ondan sonra ellememişler. Böyle kalmış. Yenice'nin Nevruz köyünde altmış altı yaşındaki bir kadının anlattığına göre ise mezarları ayırıyorlarmış. Gene böyle birleşiyormuş. Birkaç sefer böyle yapmışlar. Sonra artık hoca ellemeyin demiş. Böyle kalmış. Annesinin bebeğini emzirdiğini söyleniyor. Buraları böyle değildi. Şimdi daha çok yaklaşmış diye konuştu. Issız Cuma mezarlığında yaşanan bir diğer ilginç olay ise kırk dokuz yıldır çürümeyen ipmiş. Seyvan köyünde yaşayan ve altı ay önce vefat eden Emine Salı bin dokuz yüz altmış yedi yılında üç yaşındaki kızını suya düşürmüş. Hayatını kaybeden küçük kız Issız Cuma kabristanına defnedilmiş. Anne Emine Salı, kızı Hatice'den geriye kalan tek şey olan saç örgüsüne bağladığı boncuğu bir iple kızının başındaki mezar tahtasına bağlamış. İple beraber boncuk da kırk dokuz yıldır çürümeden hala mezarın başında durmaktadır. Eskiden sadece cuma namazlarının kılındığı caminin adı daha sonraları Issız Cuma oldu. Issız Cuma bölgesinde bulunan ve en eski tarihli mezar taşına göre yaklaşık altı yüz seksen üç yıllık mezarlıkta yaşanan esrarengiz olaylar duyanları hayrete düşürmektedir.